Evet arkadaşlar, şimdi dinozorumuzun dikiş kısmına geldik. Ben burnunu yerleştirdim. Bir tanesini de hatta diktim. Diğerini de birlikte dikelim istedim. Şimdi hemen sayıyoruz. Alt kısımdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 ve 12'nin, hatta pardon 11 ve 12 değil, direkt 11 olması lazım. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 arasındaki boşluğa dikeceğiz. Hemen gözün alt, bakın şöyle göstereyim. Hemen gözün hizasına doğru yerleştirdim. Şimdi hemen başlayalım. Şöyle bir ipliğimi öncelikle bir sabitliyorum. Şimdi direkt şöyle şuradan alt kısımdan şöyle bakın. Şuraya bu şekilde geçiriyorum. Hemen arka tarafından şu şekilde tekrar çıkartıyorum. Hafif de böyle buruna verevlik vererek dikerseniz daha güzel bir görüntü olur. Aslında arkadaşlar şu birleştirme işlemini yapmasınız da olur. Sanki yapmasak daha bir güzel olurdu gibi geldi bana. Birazcık yüksek durdu burun. Ama bu şekilde de olur. Dediğim gibi şöyle geçirerek bunu dikiyoruz. Önce burunları dikeceğiz. Burun deliklerini. Daha sonrasında da boyuna geçeceğiz. Evet, sonunu da ben sabitleyeceğim. Evet, şimdi ben diğerini bir aşağıdan, biraz aşağıdan bir yerden çıkmıştım boşluktan. Bunu da aynı yerden çıkıyorum. Şöyle elinizde de düzeltirseniz bakın bu şekilde dikmiş olduk. Şimdi bunları düğüm atıp içeride saklayacağım. Evet. Şöyle aynı yerden batıp herhangi bir yerden çıkıyoruz.
Bakın böylelikle de burun deliklerimizi dikmiş olduk. Şimdi gelelim öncelikle şu kafanın şeyini bir bitirelim. Kapanış noktasını. Şu iğnemizi takalım. Evet. Şimdi her zaman yaptığımız gibi şöyle kanatlarından alarak birleştiriyoruz. Evet, bu şekilde. İyice sıkalım. Daha sonrasında aynı yerden çıkıyorduk. Birazcık ilerisine. Bakın bu şekilde. Daha sonrasında bunu birazcık daha ileriye şu tığımızla da alabiliriz. Evet. Buradan bunu da keselim. Böylelikle kafamız tamamen bitmiş oldu. Şimdi arkadaşlar boynu güzelce ben doldurdum. İyice sıkı bir şekilde. Şimdi kafamı yerleştireceğim. Kafayı. Evet arkadaşlar, ben şimdi şöyle bir sabitledim. Bakın şu şekilde. Hani size dedim daha nasıl güzel gösterebilirim diye inan. Bayağı bir uğraşıyorum bu dikiş konusunda, kadraja güzel görünsün diye. Şöyle arkasından da isterseniz bir tekrar göstereyim. Bakın bu şekilde yerleştirdim. Yerleştirdikten sonra karşınıza oyuncağınızı alın bir arkadaşlar. Gözünüze nasıl hitap ediyorsa, güzel olmayan bir noktası varsa mutlaka değiştirebilirsiniz. Şimdi ben bu şekilde bana iyi geldi. Dediğim gibi bakın arkasından iğneledim. Bir tane de şöyle takalım. Şimdi dikeceğim. Evet, ipimi de takmıştım. Aslında aynı. Yani bütün dikişteki olanlar gibi aynı sistemde dikiyoruz. Şöyle bir ipimi sabitliyorum önce. Umarım görünüyordur.
Evet, bu şekilde şimdi ipimi sabitledim. Şuradan iki tanesini alayım. Şimdi arkadaşlar bir tane şeyden boyundan, bir tane kafadan alarak dikiyoruz. Tekrar bakın. Şimdi battığım yerden tekrar batıyorum. Birazcık ilerisinden çıkıyorum. Tekrar hemen bir yanından boynun batıyorum. Kafadan çıktığım yerden batıp tekrar hemen biraz ilerisinden. Bu şekilde dolanarak bütün etrafını dikeceğiz. Evet, şimdi yan tarafına doğru geçiyorum. Biraz fazla doldurmuşum aslında. Birazcık az doldurup bitmeye yakın da doldurabilirsiniz. Gerçi yine öyle birazcık bakarız. Eksiklik varsa doldururuz elyafı. Bakın bu şekilde. Şimdi alt kısma geçtim. Alt kısımda da aynı işlemi devam ediyorum.
Benimkinin elyafı iyi, o yüzden elyaf koyma ihtiyacı duymuyorum ama siz dediğim gibi az bir şey kala tekrar bakıp elyaf koyabilirsiniz. Evet, sonuncuyu da şöyle tutturup şöyle birazcık ileriden çıkacağım. Bir bakayım şöyle. Evet. Şimdi buradan bir düğüm atacağım ve bitireceğim. Evet, böylelikle kafamızı da dikmiş olduk. Bakın. Şöyle göstereyim. Kafamızı, burun deliklerimizi diktik. Şimdi ise sıra geldik kuyruk kısmına. Şimdi arkadaşlar bunu öncelikle bir sabitleyelim. Eğer benim verdiğim ölçüyü şöyle de göstereyim size. Baktığınız kısa geliyorsa bir iki sıra daha fazla dolanabilirsiniz. Şöyle yine tam arka popo kısmına şu bitiş yerini ben alt kısma getiriyorum. En azından potluk olursa da orada kalsın diye bilginiz olsun. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Sabitleyelim.
Evet, bu şekilde güzel oldu. Bakın sizlere de şöyle bir göstereyim. Şimdi hemen iğnemizi takalım. Yine ipimizi bir sabitliyoruz. Daha sonrasında yine aynı işlem, bir kuyruktan bir gövdeden alarak tüm etrafını dolanıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde tüm etrafı dolanalım. Şimdi kadrajın önünde benim de bana zor oluyor. Aynı bu yöntemle gösterdiğim gibi bütün etrafını dolanıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim şu kanatlarımızı yapmaya. Ben bir tanesini ördüm. Diğerini de birlikte örelim. Şimdi istediğiniz farklı bir renkten 16 adet zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15 ve 16. Şimdi artırıyoruz. Üçüncü zincirden itibaren 1, 2, 3. zincire yalancı trabzan yapıyoruz. Yalancı trabzan nasıldı? Artırıyoruz. Bakın hemen yanındakine batıyorum. Hepsini birlikte çekiyoruz. Bu arada 2 oldu. 14 adet başa kadar gelelim. 14 adet yalancı trabzanımız olacak.
Evet, 13, işte 14. Şimdi 2 zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Ben şu ipimi de şuradan yürüteceğim. Hemen dibindekine yine yalancı trabzanlar yapıyoruz. Şimdi ise 10 adet yalancı trabzan yapacağız. Birini yaptık. Devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yine bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz ve burada 2 adet ilmek kaydırma yapıyoruz. 1, 2. Şu üçüncüye de yapıyoruz ama üçüncüye tekrar batacağız. 2 zincir çekiyoruz. Bu üçüncü, yani en son yaptığımızın içerisine tekrar bir tane yalancı trabzan yapıyoruz ve devam ediyoruz. 8 adet burada yalancı trabzanımız olacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi yine 2 zincir çektik. Döndük. Şimdi ise 6 tane yalancı trabzan yapacağız. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Bir tane kaydırma yapıyoruz. Diğer ikinciye de yapıyoruz ama 2 zincir çekip o ikinci yaptığımıza tekrar bir yalancı trabzan yapıyoruz. 1, yani 5 tane yalancı trabzanımız olacak sonuna kadar. İkinciyi yaptık. 3, 4 ve 5. Bakın böylelikle de kanadımız bitmiş oldu. İpimizi biraz uzun keselim. Ve bunları sonra hep birlikte dikeceğiz. Şimdi ise arkadaşlar şu yelesini yapmak istiyorum. Yelesi için ne yapıyoruz? Şimdi burada ipimizi dikeceğimiz kadar bayağı bir uzun bırakalım. Yetecek kadar. Sonrasında hemen 3 zincir çekelim. 1, 2, 3. İlk zincirin içerisine 2 adet ikili trabzan yapıyoruz. 1 ve 2. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Aynı zincirin içerisine tekrar batıyoruz. Bakın bu şekilde. Tekrar 5 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5. Artırıyoruz. Bakın sondan birinciye değil de ikinciye batıyoruz. Yine aynı zincir içerisine 2 adet ikili trabzan yapıyoruz. Yine 2 zincir çekiyoruz. Aynı yere yine batıyoruz. Yani bu durumda aralarda bir zincir kalmış oluyor. Yine 5 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5 artırıyoruz. Bakın sondan, yani şuradan sayarsak da 1, 2, 3, 4.'ye batmış oluyoruz. Hani diğer türlü kafanız karışırsa da o şekilde de yapabilirsiniz. Yine ikili trabzan yaptım. 2 adet 3 zincir çekip aynı yere batıyorum. Şimdi bunu ne kadar yapıyoruz arkadaşlar? Bu şekilde bakın ben şurada yaptım. Hatta iğneledim. Şu uzun bırakmamızın ipin sebebi de bu. Şu başlangıcını, yani iki gözün tam ortasından başlıyoruz. Bunu böyle ölçerek gidin arkadaşlar. Hatta şöyle dediğim gibi ölçerek gidin. Daha sonrasında da iğneleyin. Azsa eğer buradan devam edersiniz. Burayı da bırakmamdaki sebep dikiminiz daha kolay olsun diye. Dediğim gibi bakın ben şey yaptım, ördüm. Yerleştirdim bu şekilde. Dediğim gibi tam iki gözün ortasından başlıyorsunuz. Şimdi bunu dikelim. Hemen ipimi iğneme takacağım. Aynı burunda yaptığımız işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bir sabitleyeyim. Şu iğneme kutumu da şöyle alayım.
Şu şekilde hemen dibinden geçiriyorum karşı tarafa. Yelenin dibinden. Daha sonrasında arka taraftan da şöyle biraz daha yaklaştırayım. Hemen dibindeki sık iğneden batıp bir karşıya hemen geçiyorum. Tekrar yeleden geçiriyorum. Yine kafadan hemen dibindekinden arkadaşlar, çok uzağa gitmeyin. O zaman ipiniz çirkin görünür. Evet, bu şekilde geçiriyoruz. Yine dediğim gibi yeleden geçiriyorum. Hemen dibinden. Arkadaşlar bu şekilde sıra sonuna kadar <laughs> diyorum. Yani şeye kadar, bu kuyruk kısmına kadar. Bakın ben fazladan da ördüm ki çünkü dikerken esneme yapabilir veya gerdirebilir. Zaten buradaki bırakma sebebim, daha doğrusu başlangıç noktasını buraya koyup da uzun ipi bırakma sebebim de bundan ötürü. Hani eksik gelirse buradan devam edebilirsiniz veya fazla gelirse de sökersiniz. Dediğim gibi bu şekilde yerleştirin. Tarif ettiğim kısımda bu. Buradan başlayıp böyle dikip bitirelim. Daha sonrasında da yelelerini dikelim ve bitirelim hep birlikte. Evet arkadaşlar, bakın ben yelelerimi diktim. Tamamen bitirdim bu şekilde. Şöyle de göstereyim. Şimdi kanatlarını yerleştirdim. Hatta bir tanesini de diktim. Şöyle göstereyim size. Siz de bakın buna göre yerleştirin. Yani herhangi bir noktası yok. Şuraya yerleştirin diyemeyeceğim. Sadece şurayı, yele kısmını baz alarak iki kenardan eşit bir şekilde bırakın. Çaprazlı. Bakın şu şekilde çaprazlı koyarak dikin. Dediğim gibi yine iğnelerle sabitleyin. Bir bakın gözünüze nasıl hoş görünüp hitap ediyorsa ona göre dikin. Şimdi bir tanesini de birlikte dikelim istedim. Yine aynı yelede yaptığımız gibi öncelikle şöyle sabitleyeyim iğnemi.
Yine bir kanattan geçiriyorum, karşı tarafa çıkıyorum iğnemi. Şimdi ben de nasıl kolay size gösterebilirim diye düşünürken <laughs> evirip çeviriyorum bu arada. Hemen bakın yine gövdeden, şimdi buradan çıktım, gövdeden hemen dibinden çıkıyorum. İpimi sıkıştırayım. Tekrar yine kanattan karşı tarafa geçiyorum. Bu şekilde sonuna kadar dikelim. Evet, sonuncuyu da geçiriyorum. Ve yine aynı noktadan, bakın bu diğer kanadım çıkartmıştım. Aynı noktadan bir yerden şöyle yine çıkartıyorum. Diğer kanadımla aynı ip. Bunu her zaman yaptığım gibi düğümlüyorum. Ve yine battığım yerden herhangi bir yere çıkıyorum. Bunu da gerdirerek kestiğinizde zaten otomatik içine geçecektir. Bakın bu şekilde kanatlarını da dikmiş olduk. Ve böylelikle de Dinozorumuzun tamamen her şeysiyle bitirmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Ben güzel anlatabilmişimdir en azından. Şöyle de göstereyim. Kadraja tabii ki büyük olduğu için sığmıyor. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Güzel yorumlarınızı da alttaki kutucuğa bırakabilirsiniz. Ören herkese kolay gelsin diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.